Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul herhalde bu senenin en uzun düşüşünü yaşadı arkadaşlar. Ben 2 hafta önce dedim buradan dönecek artık. Burada bir destek vardı arkadaşlar. Ve de destek maalesef tutmadı. Başka bir arkadaşımız da dedi ki hocam bayrama kadar düşecek, bayramdan önce yükselecek. Olabilir. Zaten baktığımızda borsaya arkadaşlar spekülasyonlarla gidiyor. Kredinin satış haberleri falan filan. Borsa bir %3-5 çıktı sabah. Ondan sonra bu haber balondur arkadaşlar, satmıyoruz haberi ve de çöktü. Yani bu çıkışın nedeni neydi? Tabii ki içeriden haber. Arkadaşlar bu işten güzel bir kar yaptılar. Ve de daha sonra işte tekrar borsa düşüş trendine girdi. Şimdi geçen hafta ne oldu? Yani şimdi borsa düşüyor mu? Düşüyor arkadaşlar. Ancak hacimsiz düşüyor arkadaşlar. Sanki bir yatırımcılar oturmuşlar, bekliyorlar. Ne zamana kadar düşecek onu bilmiyoruz. Ya da başka bir arkadaşımızın tahminine göre eli kulağında. Şimdi böyle bir düşüş, bu kadar uzun bir düşüş arkadaşlar. Bakın ta yani şurada sat sat sinyali gelmiş. Saatlik grafiklere bakıyoruz. Bu da alfa trend. 24 Mayıs'tan bugüne yaklaşık 18 gündür düşüyor arkadaşlar. Böyle 2 haftalık bir düşüş arıyorsak çok da fazla yok aslında. Yani Amerika borsalarına bakıyoruz. Onlarda da pek hareket yok. Altın zaten düştü arkadaşlar. Bakın ayın 7'sinden sonra şurası işte 7 Haziran. Altın önce bir şov yaptı. Ondan sonra da patır patır tepe taklak düştü arkadaşlar. Nasdaq'a baktığımız zaman bakın Nasdaq'ta ayın 6'sından son bir haftadır yerinde sayıyor. Önümüzdeki bu hafta çarşamba akşamı yine işte Fed faiz açıklaması yapacak ve de piyasa gördüğünüz gibi bir aşağı bir yukarı gerilmiş durumda. Ne olacağını bilmiyoruz. Dünya borsalarına baktığımız zaman da şu son bir haftanın en çok kaybettireni Borsa İstanbul arkadaşlar. Buna %1'de enflasyon ekleyin, oldu size %4,5. Dolar zaten kımıldamıyor. Ona da bir şey demiyoruz. Türkiye'nin CDS primi arkadaşlar o da kımıldamıyor. Bakın şu bir haftadır hani bir ara bir yükseldi düştü ondan sonra. Onda da bir hareket yok diyor. Böyle şu 347-350 seviyesinde bakın ta Mayıs'ın ortasından beri bir aydır CDS priminde de bir değişiklik yok. Dolar piyasanın dolar beklentisi yıl sonunda 39,5 lira civarında. Şu Borsa İstanbul'un grafiğine baktığımız zaman bakın şu düşüş, gerçek düşüş yani ayın 23'ünde başlıyor arkadaşlar. Ve hadi diyelim ki 24'ünde başlıyor. Fon fiyatı 24'ünde güncelleniyor. Ayın 24'ünden bugüne.
Fonlar ne yapmış? 50 fona bakıyorum arkadaşlar. Bütün fonlar. Ne görüyoruz arkadaşlar? Serbest fonlar, değişken bazı temalı fonlar var. Ve de burada çok ilginç. Faiz arkadaşlar. En iyi fonlar içinde faiz var. Başka? Para piyasası, para piyasası. Arkadaşlar faiz. Çok ilginçtir. Yani son 2,5-3 haftadır bütün dünya yatırım araçlarını bir araya koyduğumuz zaman Türkiye faizi birinci sırada. En çok kaybettirenlere baktığımızda neler görüyoruz? Çok ilginçtir. İki tane holding var burada arkadaşlar. Sabancı ve de Koç Holding. En çok kaybettirenler. Onun dışında bu benim ara sıra bahsettiğim hisse senedi şemsiye fonları var. Viop'un yükselişine oynuyorlar galiba arkadaşlar. Ve de borsa düştüğü zaman çok düşüyorlar. Hani diyorum ya, borsa düştü mü çok düşüyor bunlar. Borsa yükselirken de alınacak fonlar. Bu EC2 bunlardan bir tanesi en çok kaybettirenler. Başka ST1 var. Benim yine bunlar sık sık bahsettiğim. Onun dışında maalesef teknoloji TTE hala kaybettirmeye devam ediyor. Ve de GMR. Evet. Yani hisse senedi, şemsiye fonları, bunları arkadaşlar %7 kadar kaybettirdi son 2 haftada. Şimdi yani bugün alacak olsam ne alırım diye düşünüyorum. Bunların bazıları elimde var. Küçük miktarlarda elimde tutuyorum arkadaşlar. Ama çoğunluğu daha önceden bu belirlediğimiz biraz daha iyi yönetildiğini düşündüğümüz, yani borsa inse de çıksa da genelde iyi yönetildiğini düşündüğümüz fonlarda tutuyorum. Onlara da bir bakacak olursak, ben bunları yine grafiğe koydum. Şöyle bir bakalım. Ayın 24'ü demiştik değil mi? Bakın 22'sinden beri, bakın ayın 22'sinden beri şurada bir tepe yapmış arkadaşlar. Ve de ondan sonra fonlar düşüşe geçmişler. Bir bakalım bu fonların hangileri, tamamını koymadım buraya yer yok diye. TTE maalesef en çok kaybettiren. Arkadan GMR geliyor. Yine bu daha önce bahsettiğimiz GMR, ST1 falan. KHA maalesef bir aralar iyi gidiyordu. Bunlar da ne kadar kaybettirmişler diye bakıyoruz aslında. Bakın %4,5 kadar kaybettirmişler. Yine bu beğendiğimiz fonlardan IIH vardı arkadaşlar. %1,5 kaybettirmiş. GMR'ye %7,5 demiştik. Bu yabancı fonlar var. Onlar fena değil. Bu KUB yabancı hisse senedi ve de Eurobond fonu. O fena değil, kaybettirmemiş %2,29. BGP faiz en birinci.
IHK. Bu IHK'ye bir bakalım arkadaşlar. IHK neydi? Şunlar hisse senedi yoğun fonlar bu arada. Hisse senedi yoğun fonlara bir baktığımız zaman bunu bir arkadaşımız önerdi. Hocam bu fon da çok iyi. Onu da izleyelim diye. Doğru diyor. Hakikaten de bir baktım. İçinde neler var onlara da baktım arkadaşlar. İş T kadın. Bu iş T mi D mi çok emin değilim Türkçesi hangisi doğru. Ama bunlar genelde kurumsal firmalar, ne bileyim işte böyle Turkcell'miş, Tüpraş'mış gibi yani ya bankalar falan. Yani yönetim kurullarında ya da direktörlük pozisyonlarında, yönetici pozisyonlarında işte CXO deniyor. Kadınların da yer aldığı büyük kurumsal firmalar arkadaşlar. Bu düşüşün başladığı günden bugüne form ünvan tipi şuraya hisse senedi yoğun diyoruz ve de getirileri en yüksek olanlar arkadaşlar. Serbestleri atladık. Tanıdık isimler. Bu BIH iyi kazandırmış. TI2, IIH o kaybettirmiş ama yani %10 kaybettirmemiş arkadaşlar. Borsa İstanbul daha fazla düştü. Yani bunlar topu iyi göğüsleyebilmişler diyorum. AK3 yine bu Ak Portföy'ün en iyi fonu, en iyi hisse senedi fonu diyorum. O da iyi. Yani kötünün iyisi. Onun dışında bu KYA var. MAC var. Yani bu düşmüşler ama yani o kadar da çok düşmemişler arkadaşlar. Şeyler fena değil. Bunları grafik üzerine koyduğumuz zaman şu tacirler değişken de aslında yani biraz toparlamış gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın. Şunu ben şimdi kaldıracağım. Kub diyorduk. Yabancı borsalar iyi gidiyor. Dolar düşmedi. Dolar pek düşmedi. Eurobondlar da yerinde sayıyor diyelim. O da fena değildi. Şu faiz. Faiz zaten faiz yenebilen yok. Onu da şimdi kaldırıyorum arkadaşlar. Geriye elimizde şu kadar fon kaldı. Bu IJH fonu çok böyle karmaşık, çok dengeli bir fon demiştim ben. O bile %1.60 düştü arkadaşlar. DBH Eurobond fonu Denizbank'ın. O da işte faizini toplamış diyorum artık. Onu da kaldırıyorum. Onlar da kaybettirmemişler arkadaşlar. Geriye kalan elimdeki fonlar bunlar. IBP bu İstanbul Portföy'ün değişken fonu. Bakın o da yani %0.25 ile o da tutunabilmiş. Bu YAY yabancı teknoloji. O ne yapmış arkadaşlar?
O da bakın %1 düşüşle son 2 haftayı kapatmış. Ben bu listeye elimdeki seçtiğim hisse senedi fonlarını da ekleyeceğim arkadaşlar. Burada PPB yok, değil mi? Sürekli takip ettiğimiz yine. Benim takibimde olan, portföyümde de olan fonlar. IIH burada. IHK'yi eklemiştik. IHK'yi aldım bu arada. KHA portföyümde var yine. BIH elimde yok ve de alamıyoruz zaten. Bu GMR duruyor burada. EID vardı değil mi? Yine iyi yönetilen bazı arkadaşlarımızın sevdiği bir fon. Benim portföyümde de var. NHY yine benim portföyümde var arkadaşlar. KYA demiştim. Portföyümde yine var. MAC yok. EC2 bunlar da hızlı düşen fonlar ama onları da ekleyelim. Yerimiz var galiba. Evet. EC2 bir de hızlı düşen dediğim GMR, o da var. Bir de CVK vardı arkadaşlar. Bu da çoklu varlık katılım fonu. Bunu da ekleyeceğim. Dengeli bir fon. Bir katılım fonu bir görmek için bu IJH gibi bir fon. Şimdi bakarsak IJH hangisiydi? IJH şu gri olan, CVK bakın turuncu olan. Bakın onlar kaybettirmemişler arkadaşlar. Gayet dengeli fonlar. Yani hep diyoruz yani kötü zamanlarda ne alınabilir? Yani bunlar alınabilir. Hani tatile çıkıyorsunuz. Bakmak bile istemiyorsunuz. Yani alın unutun gibisinden. Ama yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. <laughs> Ve de bu hatırlıyorsunuz 2 hafta, hatırlıyorsunuz 2 hafta önce kalkıp da ya ben artık dönecek galiba diye gittim fonlarımı aldım ve de ne yaptım arkadaşlar? Sonra baktım düşmeye devam ediyor. Sattım mı? Satmadım. Hatta algoritmalarım vardı. Algoritmalarımda VIOP şey yapıyordum. VIOP yapıyordum. Bir tanesini arkadaşlar unutmuşum. Ve de acayip de bir zararım var. Algoritmaların da böyle bir kötü tarafı var. Yani bazen kodu değiştiriyorsunuz. Bazen algoritma çöküyor. Bazen bilgisayarın kendisi çöküyor. Ve de büyük kayıplar doğabiliyor. Yani ben algoritmamı çalıştırıyordum. Gittim balığa. Ondan sonra bilgisayar çökmüş. Yani olur işte. Ve de yani bir ara baktım o %5 süper falan filan. Ondan sonra geldiğinde bir baktım. Meğersem bilgisayar çökmüş. Bayağı bir lot almış arkadaşlar. Öyle elimde kalıverdi. Ondan sonra dedim ki ne yapayım bunu?
Algoritmayı çalıştırsam hemen satacak. Satayım mı, tutayım mı? Ve de orada en azından bir pozisyonumu küçültmem lazımdı. Pozisyonu küçültmek yerine arkadaşlar aşk beni cüzdanımdan vurdu. <laughs> Ve de kötü oldu. Neyse. Biz bu fonlara tekrar bir geri dönüyoruz. Bakın en çok kaybettirenler, en çok kazandıranlar. Yine ayın 24'ünden itibaren bir fonları şöyle bir gözümüzün önüne getirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu dengeli fon CBK gayet tutulmuş yani. Zarar ettirmemiş. Şurada IHK var. Bu işte kadın, işteki kadın. O en iyi getiren olmuş aslında. En az kaybettiren olmuş. Öyle diyelim. IIH var. Yine bu sevdiğimiz fon. Bu dengeli fon IJH. Yine onlar da çok kaybettirmemişler arkadaşlar. Arkadan KYA geliyor. Ve de bugüne kadar bakın şurada ne kadar kaybettirdiklerini görüyoruz arkadaşlar. En çok EC2 kaybettirmiş %7. GMR %6. KHA ve de PPB %4,5, EID ve NHY %5. Arkadaşlar bütün borsa aşağıya gidiyorsa yani para kaybetmemek fonlarda kaldığınız zaman çok zor. Yani bu da böyle yani. Bunların kötü yönetildiklerinden değil. Ancak nispeten az kaybettirenler de şunlar IIH %1,5 kaybettirmiş arkadaşlar. IHK %1,3 kaybettirmiş. Evet. Görüntü böyle. Peki biz burada bir aylığa baktığımız zaman ne görüyoruz? Bir aylığa baktığımızda yine yani bir iki tanesi haricinde bütün hisse senedi, bu seçtiğimiz hisse senedi yoğun fonların kazandırdığını görüyoruz arkadaşlar. %7, yani en azından faizden fazla kazandırmışlar. Tekrar biraz daha uzaktan bakarsak ne yapalım buna? 11 Ocak. Evet, 11 Ocak'tan beri de görüntü böyle arkadaşlar. Çoğu faizden fazla kazandırmış. %60'ın üzerinde kazandırmışlar. IIH, IHK, KYA ve de PPB. Düşüşlerin arkasından ne gelecek bilmiyoruz arkadaşlar. Ancak şurada bakın bir saatlik grafiğe baktığımızda şurada küçük bir yeşile dönme var. Ben burada gevezelik yaparken oldu arkadaşlar. Ya Borsa İstanbul hafiften yukarı tırmanıyor gibi. Bakın şurada ciddi bir alış gelmiş. Şuraya bakarsak Bakın şurada sabah saat 10'da yüklü bir alış gelmiş. Tekrar son 10.30'dan beri, şu an saat 11.10 geçiyor. 10.30'dan beri barlar yeşile dönmüş. Yani almayı düşünüyorsanız da almak için herhalde zaman şimdi, yani başka zaman yok. Bugün günlerden salı 11, bayram tatili geliyor. Hepinize iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Ailelerinizle beraber, sevdiklerinizle beraber ve de tabii ki borsada şansınız bol olsun. Yani bu düşüşlerin, uzun düşüşlerin yükselişi de at iyi tepiyor yani. <laughs> Teptiği zaman iyi tepiyor arkadaşlar. Öyle bir günde %3, %5 arttığını da gördük böyle şeylerin, bu balinaların artık yetti dediği zamanlarda. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.